Merhaba, ben Mümin Karabaş. sekiz Temmuz bin dokuz yüz seksen iki Adana doğumluyum. Bundan yaklaşık on beş yıl önce, yani iki bin yıllarının başlarında kaya tırmanışına başladım. Şu anda profesyonel sporcuyum. Petzl ve Scarpa ve diğer markalar tarafından e, uluslararası takımda desteklenerek e, profesyonel bir şekilde kaya tırmanışı yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda da milli sporcuyum.
Possible you can climb one day if is it sun like this.
Hi Nico. Biz bir tırmanış kanalı oluşturmaya çalışıyoruz, YouTube kanalı. Bunun şöyle bir amacı olacaktır. Tırmanışa yeni başlamak isteyen, tırmanış hakkında hiçbir bilgisi olmayan birçok insan bu konuda nasıl bir başlangıç yapacağını bilmediği için biz görsel olarak onlara bu konuda yardımcı olmak istiyoruz. Birçok şeyi tanıtmak istiyoruz. Tırmanış nedir? Nasıl yapılır? Ne tür malzemeler kullanılır? Hangi insanlar yapabilir? Hangi seviyede başlamak gerekir? Tarzında. Ama bunu kesinlikle bir eğitim amaçlı değil. Mutlaka profesyonel kurumlar tarafından eğitim almak gerektiğini bir kez daha hatırlatıyoruz. Sadece profesyonel bir tırmanıcının gözünden sıfırdan veya kendini geliştirmek isteyen tırmanıcıların ve bu işe gönül vermek isteyen insanların kullanabileceği, görsel anlamda bilgilendirileceği bir video kanalı amacımız. Özellikle yapmak istediğimiz şey Türkiye'deki farklı tırmanış bölgelerini gezerek, buralardaki birçok insanlarla tanışarak, buradaki lokal insanları da bizlerin içerisine katarak buradaki tırmanış stillerini göstermek. Örneğin birçok bölgede belki spor tırmanış yapacağız ama başka bölgelerde geleneksel tırmanıştan bahsedeceğiz. Ülkemizde yepyeni bir spor olan Deep Water Solo'dan bahsedeceğiz. Bunu tanıtacağız. Bir buz tırmanışına gideceğiz. Dağlarda daha farklı şeyler yapacağız. Bunların hepsini bir araya getirerek ve tecrübelerimizi paylaşarak sizlere bunları aktarmaya çalışacağız. Ee, bu konudaki takiplerinizi mutlaka bekliyoruz ve bu konudaki yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Özellikle merak ettiğiniz sorular, merak ettiğiniz videolar ve öğrenmek istediğiniz şeyler varsa ilerleyen zamanlarda özellikle videolarımızı malzeme eleştirileri, malzeme kullanımları, bu malzemeler nerede kullanılıyor, nasıl çıktı, yeni teknolojiler nelerdir? Amacımız birazcık da bu yeni bilgileri sizlerle paylaşmak.
Videolarımızda özellikle e, yeni şeyleri aktaracağımız için, e, bilgileri aktaracağımız için bazen konuk tırmanıcı misafirlerimiz olacak. Yerli, yabancı birçok tırmanıcı videolarımızda yer vereceğiz. E, genellikle benim on beş yıl içinde e, tırmanıştan edindiğim tecrübeleri paylaşmaya çalışacağım sizlerle. E, ama tabii ki sadece ben değil, e, bizlerle birlikte birçok tecrübeli tırmanıcıları da sizlerle bilgi paylaşmasını sağlayacağız. Bunu birazcık seri seri küçük videolarla anlatmaya çalışacağız size. Görüşmek üzere. <laughs> Diye kıvırdım, olmadı, sonra olmadı.
Güzel, toparlanır. Bayağı iyi oldu.
Tamam.
Diyorsun girişte böyle direkt.
Ha işte Geyik Bayırı'nda çektiğimiz belli olsun diye istiyorum.
E, direkt Geyik Bayırı'ndayız diyelim kısaca, özetle bir cümleyle.
Saçma mı ya da yani? Aynen işte Highland Festival'den de bahsetmiş olalım diye laf açtım.
Ama ne- mesela festivalden de bahsedeceksen hani güzel bir şeyle anlatman lazım. Merhaba Antalya Geyik Bayırı'ndayız. Çok böyle şey oldu. Trabzon'dayız.
Merhaba kanalımıza hoş geldin gibi bir klişe deneyelim.
<laughs> Yemek yiyeceğiz.
Belki severiz sonradan. Merhaba kanalımıza hoş geldiniz. Bu ilk görecekleri video olacak.